Hatay'ın Erzin ilçesinde otuz yıldır hizmet verilen ve yenilenen semt pazar yerinde satış yapan esnaftan belediyenin yüksek ücret işgaliye harcı istemesi tepkilere neden oldu. Yıllardır aynı yerde semt pazarında hizmet veren esnaflar bir araya gelerek Erzin Belediyesi'nin yüksek harç talebine tepki gösterdi. Aralarında Antakya, İskenderun ve çevre ilçelerden gelen esnafların da yer aldığı topluluk belediyenin yeni pazar yerinde bir basın açıklaması yaptı.
Belediye başkanı tarafından otuz yıllık pazar yerimizin açıldığında tahsis ücretini ödediğimiz, her hafta işgaliyesini, işgaliyelerini belediye görevlerine ödediğimiz pazar yerimizin yasal olmadığını, son iki yılda işgaliye ödemelerimizin bağış adı altında toplandığını öğrenmiş, öğrenmiş bulunmaktayız.
Pazar esnafı adına açıklama yapan Erzin Dört Yol Payas Pazarcılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Vahit Döndü, Erzin Belediyesi'nin otuz yılı aşkındır hizmet veren pazar yerleri kağıt üzerinde yeni pazar yeri olarak gösterildiğini belirterek, burası Erzin Cuma Pazarı, burası yarı açık pazardı, pazar yenilendi, yalnız mevcut pazarlardan işgaliye harcı çok yüksek meblağlar dedi.
Bugün burada toplanmamızın sebebi Erzin pazar yerinin bakım ve onarım sonrası Erzin Belediyesi'nin otuz yıl aşkındır bir süredir hizmet veren pazar yerimizi kağıt üstünde yeni pazar yeri olarak gösterme, faiz miktarda tahsis ücreti toplamak istemesi ve pazar yerini kura usulüyle yeniden dağıtılmak istemesidir. Bizler pazar esnafı olarak gelir düzeyi yüksek insanlar değiliz. Bizden hukuka aykırı olarak talep edilen bu miktar ödeme gücümüz olsaydı her gün tezgahlarımızı farklı pazarlara taşımak zorunda kalmaz, kışın yağmurla, yazın sıcakla uğraşmaz, kendi manavlarımızı, mağazalarımızı açardık. <clears throat> Her birimiz deprem mağduru insanlarız. Özellikle aramızda bulunan Antakya'dan, İskenderun'dan gelen depremi en acı şekilde yaşayan esnaf arkadaşlarımız var. Evleri yıkılan arkadaşlarımız var. Depremin etkilerini silmeden bizlere dayatılan bu faşist tahsis ücreti hangi vicdana sığar? Kaldı ki bu proje seçim propagandası olarak yapılan bir projedir.